Ve satrancımız var mı Mete? Görün mü?
Satrancımız vardır. Ben çok uzun zamandır oynamıyorum.
Ne uzun zamandır, kaç gündür oynamıyorsun?
Yani senle oynadık. <laughs> Ben girmedim daha.
Mabet kalın.
Bakın hastane inşa ettiğimiz Hatay Defne'de C H P yüzde seksen oy çıktı. Biz kime ne oy çıkmış ona bakmayız. Biz hayrun nas men yenfeun nas hükmü gereği ne? Hayrun nas men yenfeun nas. Arapça konuşuyor Tayyip. Deprem yakıntıları önünde turistik fotoğraf çektirmek dışında bunlar ne yaptı? Demiş. Rehavet olmaz. Zafer sarhoşluğu içinde yola devam edemeyiz.
Evet.
Demiş.
Ben, ben de
Tayyip diyor ki kazandım. Ha,
ben beyaz insanları çok seviyorum.
ben de. Beyaz ırkçılığı, white genocide.
Tamam hadi gelir katıl katıl. Ne? <laughs> What? Ne? Hadi oyna gel oyna.
Böyle bir şey varmış. İddia ediyorlar. Bize ırkçılık yapıldı diye.
Musti diyor ki ben satranç iyi oynamıyorum ama sesteki çoğu kişiden daha iyi oynadığıma kalın basarım diyor. Mete geleceğim mi satranç? Ona göre kendime zarar vereceğim.
<laughs> Ona göre kendimi öldüreceğim. Git.
Muhabbet kal in.
<gasps> Açık verdim şerefsize. Bir dakika. Hmm.
Ya kafamız çalışıyor Yağız.
Hmm.
Mesut Yağız.
<laughs> Mesut Yağız.
Mesut Yağız Daldaşak.
Ya.
Böyle diz çökersin. Diz çökersin.
Ya.
Diz çö- Böyle diz çökersin diye boş.
Liboş.
Tamam. Amına koyayım.
<laughs> Çok iyi şeydi bu ya. Harikaydı bu.
Beni ilk defa satranç oynarken izliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu kadar iyi değilim normalde. <laughs> Bilmiyorum, Galaxy Brain oldum şu an.
Vay soytarı.
Buna şey diyoruz biz satrançta, e, satranç literatüründe ag- agro şey, ag- agro vezir. <laughs> Bilmem ne e, Stephen Hawking açılışı değil. Direkt.
Siktir, gerçekten çok iyi oynadın. Ne yapacağım lan? Dur.
<laughs> Biat edebilirsin mesela. The resign now Mete. Big mistake.
Gerçekten resign now. Allah Allah. Hmm,
Taşların dizaynı hoş değil mi? Değil mi? Discord'unki çok güzel. Discord taşları. Ee, niye?
canım istemiyor.
Kıymetli vatandaşlarım, kıymetli kardeşlerim.
Gerçekten kendimden nefret ediyorum
Mete neden uzun surat?
ben. Ne?
İngilizce bilenler why the long face? Neden üzülüyorsun?
Aa! Aa!
Ne ya? Çok güzel.
Tamam, ben de bir şey yapayım.
Hmm.
Ama bu oyunu kaybettim. O yüzden yapacak bir şey yok.
Çekil Mete. Mete çekil. Derhal. Now!
Kazanabilir miyim acaba? Bilmiyorum. Çok zor.
Sen kazanırsın bu arada.
Senin gerizekalı olman lazım.
<laughs> Öyleyim oğlum. Ay yemiyorum.
Aa!
Oh, story of Undertale.
Hmm.
O, o rastgele oynadım bu arada, taktik düşünmedim.
Ama güzeldi.
Ha bu arada bana iki yüz lira atacağını söyleyen çocuk var ya hani iddiaya girmiş. Sen anlatmıştım iddiaya girdiğini. Vermedi oğlum. Çocuk kaç parayı aldı <laughs> kaçtı çocuk.
Tamam. Parayı aldık kaçtı.
Hayır ben hiçbir şey ver.
Aynen, hayır.
Dedi ki senle ortak profil yapacağız üç maç üç maç alırsan bana karşı dedi. Tamam dedim. Ee, aldım abi.
Ege salak mısın?
Ne? Aa görmemişim onu. Pardon tamam.
Neyse işte muhabbet kalın. Çocuk dedi ki işte çocuğu yendim. Ee, iki yüz lira vereceğim demişti. Öyle vermedi.
Ha, tek güzel hamlem vardı zaten. Aa,
Piyon sür diyor. Chatten <laughs> tavsiye veriyorlar.
sana mı?
Ha, hayır sana tabii ki bana amına koyayım. Piyon sür Mete, alırsın belki. Yani tamam bu kadar kaki olmayayım.
Hadi yiyeyim ya. Çok istiyorum ama yok yemeyeceğim.
Ye Mesut. Aradığın güç içinde.
Hmm. Abi chat'e uyuyacağım ben.
Oğlum bana dediler <laughs> piyon sür diye. İyi.
Ha. Niye böyle bir şey yaptın? Geri zekalı beyin yoksun herif senin.
Düşündüm oğlum. Senin taklaya getirdim bunu yaparak. Filini oynattın. Stratejik bir hareketti bu.
Buna satrançta tactical set sacrifice diyoruz abi.
Testicle sacrifice mı?
Testicle, evet.
Taşak. Taşak kaka kebabı. Evet.
Kaka.
üç maç Crab Game yenersen yüz T L, yenilirsen ben iki bin T L. Cu'ya gidelim mi seninle abi? Tüm küçük çocukların hayallerinin gerçek olduğu o dünyaya.
Aynen bir ada böyle. Garip bir şey, yapı var.
<laughs> Hayır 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 Mete kes kes, hayır devam etme. Amına koyayım Mete. Epstein. Abi B D S M mi yapıyorlarmış yani? God damn.
Ne alaka? O başka. O başka video.
Taşak kurban <laughs> etmek. Tamam başka bir tamam tamam. Abi Brawlhalla versus gel yenersen beş abone olacağım farklı hesaptan diyor. Abi sana Cu yazdım. Reçetene.
İki hafta iç.
İki hafta Cu yazdım sana abi.
Ya niye kaçtın ki? Korkak.
Selam canım. Benam canım. Sen, ben am mı? What?
One, two, buckle my shoe.
Can we get much higher?
Three, four, buckle some more.
<laughs> Abi bak U, U, U Krupp Gazisi'ne e, yazıyor ya yukarıda.
Hmm,
Böyle harfler falan e, bozuk ya, onu ligde diye okudum.
evet.
Bak şaka yapmıyorum.
Evet abi.
Tabii efendim.
Aa,
Hı.
aa. Atını hiçbir yere kaçıramıyorsun.
Evet ama şöyle bir şey var. Ya.
<laughs> Stratejik hamleler.
Agresif şah oyn Agresif şah oynayacağım bundan sonra.
Aa evet gerçekten. Kaçamıyor adam. Gidemez.
Harbiden kaçam. Harbiden kaçamıyorum.
Gidemez. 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 Çok iyi. Öleceğim. Acı çekerek. <gasps>
Ya. Böyle diz çökersin Yağız.
Abi buna karşılık olarak geriye gidiyorum.
<laughs> Senin şapşik ne yapıyorsun sen? Ha siktir. Hamlelerin hamlesi. Bazinga.
Oha!
Siktim mi? Siktim mi yoksa siktim mi? Seks Yağız Kayar seni.
Bu arada evet bir puan geridesin.
Tam onu yazdım oynadı adam.
<laughs> Evet kötü bir hamleydi bu.
Ne? Ne? Oğlum çok güzel yaptım işte.
Ama filin e, zaten gidiyordu. O yüzden pardon, atın gidiyordu zaten. Lan gerizekalı yeseydin ya.
Aa, olmaz. Filmi veremem.
Şu an daha da kötü. Ya mal, dangalak, topalak herif.
Bir, ta- bir ta- harbiden kazanacak galiba. Bir tane. Hay ananı sikeyim Mete.
Küçük yuvarlak adam.
<laughs> Can we get much higher? Ben harbiden hayatımda bu kadar değersiz bir... Neyse. Evet.
Zenci görmedim.
Ya söyleyen ben değilim sayın YouTube moderatörleri.
Zenci kötü bir şey mi?
Aa, babam bana şeydi. Tost transvesti misin? Trix siktir git. İki saattir soruyor tost travesti mi diye.
Ne?
İki saattir tost şey misin? To- tost trans mısın diyor. Cevap vermem şimdi travesti misin diye sormaya başladı. Yumruk atacağım bir tane.
Adama cevap ver.
Sen Jeffrey Epstein kendini öldürdü mü ona cevap ver önce.
Sen önce iki bin sekiz yolsuzluk davalarına bak. İbiş.
Abi her yıl yok mu?
Soytarı.
Daha da yüksele da, daha fazla yükselemiyor muyuz?
Göklere çıkalım abi.
Sen gerçekten gerizekalı bir insansın.
Ne?
Tüm saygımı yitirdim sana yani.
Niye?
O bok gibi oynuyorsun. Ha, bu ne mesela?
Kaleni yemeye geliyorum Mete. <laughs> Man.
Kale olduğun için benden kaçabileceğini mi sandın Ege?
Tamam özür dilerim. Sırf ben bir ikiz kuleyim diye böyle yapıyorsun değil mi Mete?
Evet. Oha senle eşit durumdaymışız şu an. Tamam. Gerizekalı herif. Mal herif.
Ne?
Yok sadece hakaret ettim.
Hayatın her şeyi Mete. Her amaca hizmet ediyorsun. Kendine, bir, kendine bu hayatı yaşamaya başlamasın hem de şimdi.
Hooray.
Okay nerd.
Hmm.
Tost traktör müsün? Ne alakası var oğlum? Lera yayını iki x'e alıyorsun da yetiştiğinde duruyor. Ayrıca yetişir oğlum. E, o kadar düşürdüm ki gecikmeyi. Tost ideolojin ne? Annene inanıyorum Kaut.
Liboş kendisi.
Liboş değilim değilim Mete. Ben
Liboş değilim.
ben kapitalistim. Ben Lidyalılara destekliyorum.
Ya ananı var ya.
Ben de senin anan evet böyle comeback atarım.
İyi bir gün geçiririm ha.
<laughs> Annenle beş gece abi.
<laughs> Altı gece. Hayalete çevireceğim.
Hayal. <laughs> Avuga.
Date'e çıkacağız.
Avuga yapan hayalet. Yaz. Abi inanamıyorum sana şey abi. Lidya'dan sonra yine heyecanları arıyorum yazdı adam bana ya. Tost büyüyünce ne olacaksın? Büyüdüğüm zaman genelde anneni ziyaret ediyorum.
Asker olacak. Vatana millete hizmet.
<laughs> Pardon.
<laughs> Vatana hizmet edecek ya.
Hayır.
Bu vatana bir vefa borcum var.
Yok.
Ne?
Bu, bu vatanın bana bir gençlik borcu var ama. Can we get my chai? <laughs>
<laughs> Ne alaka? Sen beni yemekle mi tehdit ettin?
Ben Kemal, I am coming.
Hı?
Evet Mesut.
Hmm. Şimdi
Milliyetçi Halk Partisi mi? Böyle bir parti mi var?
bunu buraya çekersem, beni yersen, ben de seni yesem, ben böyle çeksem, sen beni yesen, ben kalırım. Ben de yerim ama yok. Aa, bunu çeksem olmuyor.
Ee, tost pasif misin demiş. Annen pasif senin Trix.
Ne? Ne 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 ne?
Me. Abi teknik olarak yanlış değil. Eğer annesinin penisi yoksa annesi pasif olmak zorunda. Ha bir de pe- pegging yapmıyorlarsa ama Türkiye'de o çok popüler değil.
Hayır, öyle.
Öyle mi?
Popüler. Bence. Yani M- Mersin'de öyle.
<laughs>
Batı'da genelde popüler. <laughs> Medeniyet seviyesi yükseldikçe artıyor.
Doğulular ne yapıyor peki abi?
Bilmiyorum. Hiç gitmedim.
<laughs>
Ben genelde batı takılıyorum. Peking falan.
Ben pegging falan biz biz böyle botu takılıyoruz. Seni siktim ki bu arada.
Hayır.
Bayağı siktim.
Ne alakası var?
Neden böyle konuştun ki şimdi?
Değil mi?
Ç- Tost bokuna piko var. Ha piko var. Piko Shiny Panda. Bak seninle tanışalı bir gün iki gün falan oluyor. Ben sana o kadar çok hakaret ederim ki ben bunu yapmak istemiyorum. Lütfen.
Ne dedi ki?
Pico Park oynayalım mı dedi.
O neydi?
Oğlum menemene küfrettiğimiz oyun var ya hani küçük kedi oluyoruz.
Ha, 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 ha.
Abi şeytan bazen diyor ki oynayın tekrar ama hayır.
Kötü şeyler yap. Hocam şeytan beni kötü şeyler yapmam için
E, ne diyor?
yönlendiriyor.
Şeytan nasıl yönlendiriyor evladım? Pegging yap diyor hocam. Ne?
<laughs>
Pegging yap diyor hocam.
Abi benim çıktığım son üç kişi seviyordu.
Yeşil Sağ Parti'ye davetlisin Mete.
Hah? Ucube seni.
Vallahi yerim. Oo, o siktir. Ma
Ya gördün mü? Lan. Ya
at yapacağım, bir şans ver. Amcık seni.
ya gördün mü? Bir dakika.
Abi orada kale yiyecektin. Bu işin sonu yok.
Ka- kaleyi nerede yiyebilirdim ki abi?
Ya bir ara kaleme film alma şansın vardı. Orada kesinlikle kaleyi almayı sen fili aldın.
Lan bana dese...
Hı hı.
Da desene oğlum.
Abi ilk olarak ben ilk direğli görüyorum. İkin, ikinci olarak bu adil bir maç olmalı.
Doğru dedim. Ama oyna artık. Ne yapacaksın Ege?
İki hamlem var, ikisi de bok gibi. Chat nasıl çözeyim? Ojeler ağırlık yapmıyor mu demiş.
Çözemiyorsun.
Gebermeye ne dersin?
Abi piyonu ileri, ileri şey yaparsan o şey olur. Herhalde pek bir şey olmaz biliyor musun? Kaybedersin. Az önce ben <laughs> miscalculation yaptım.
Mal. Geri zekalı. Mal. Geri zekalı.
Dur, planım var, hold on. Amcık ya. Hay amına koyayım ya. Planım suya düştü. Resign amına koyayım, tamam.
<laughs> Resign now big mistake.
Bir tur daha girebilir miyiz?
Hayır.
Piç. Tost cinsel yöneliminle annenden hoşlanıyorum.
Ya neden insanlara doğru düzgün cevap vermiyorsun?
Aynı kişi, aynı kişi. Bu soruları soran hepsi aynı kişi amına koyayım.
Tamam adama cevap ver, tatmin olsun.
Vay. Ben
Ben.
annenden hoşlanıyorum. <laughs> Abi aklıma kibar bir cevap gelmiyor. Sana ne lan? Sana ne?
Ne demek sen ya?
Bilmek zorundayım. Sana ne lan? Tost trans mısın ne amına koyayım?
Allah Allah. Biliyorsun ama beş kelime yazdıktan sonra hemen Astolfo şeyi spamlamayı.
Özür dilerim, tamam.
Mesajların arasına.
Abicim ben femboyum. Öyle bu kadar bitti.